Merhaba, ceviz, badem, kayısı, şeftali, mandalina, limon ve diğer meyve üreticisi arkadaşlar. on yılı aşkındır yapraktan Karia Bor sekiz gübresiyle uygulama yap- yapıyorduk. Güzel sonuçlar aldık. Bazı bölgelerde yüzde yüz hatta yüzde yüz elli verim artışı oldu. Aynı zamanda Karia Bor sekiz gübremizi enjeksiyon tabancası ile toprak altından e, toprak altına on santim e, vermek yoluyla, sıkmak yoluyla e, sıvı gübreyi verdik. Kılcal damarlara gübremiz daha e, iyi ulaştı. Başka bir e, kışlık gübre ihtiyacına gerek kalmadı. E, meyvenin verimini artırdı. Toprak altından yapılan uygulama kesinlikle e, meyve ağacında e, verimi artırıyor. Topraklarımız çok sık e, beton gibi olduğu için diğer gübreler istenilen verimi e, vermiyor. Biz bunun denemesini, uygulamasını yaptık. Kesinlikle memnun kaldık. Enjeksiyon tabancasıyla sıvı gübreyi atmanızı öneriyoruz. Kesinlikle e, istenilen verimi, vitamini, organik maddeyi ağaç kökünden, kılcal damarından çekiyor. Bu da meyvenin içini doldurmasına yarıyor. Sürgün vermesine yarıyor. Mantar hastalıklarının azalmasına yardımcı oluyor. E, yapraklar daha yeşil oluyor. E, ağacın gövdesindeki mantar hastalıkları, mantar hastalıkları yüzde doksan beş azalıyor arkadaşlar. Siz de Karia Bor sekiz gübremizle tanışmak isterseniz telefon numaram sıfır beş yüz otuz altı yüz doksan altı elli iki otuz beş. Bu görmüş olduğunuz toprak altı enjeksiyon tabancası arkadaşlar.